Evet arkadaşlar, Nostalji serimizin ikinci <laughs> bölümüne hoş geldiniz. Call of Duty ikinin Aga be, en son görev bitmişti, az önce bitirdim ben gerçi, videoyu arka arkaya çekiyorum ve bu büyük müzik eşliğinde bir sonraki göreve geçeceğiz. Fakat Emiliano Zapata'nın, Zapata kaleci değil miydi oğlum Galatasaray? Neyse, Emiliano Zapata'nın bir sözü var. It's better to die on your feet than to live on your knees. Burayı yanlış okuyabilmiş olabilirim. Galiba şey, ayaklarının önünde ölmek diz çökerek yaşamaktan daha iyidir. Stalingrad bin dokuz yüz kırk iki, galiba Rus görevlerine devam ediyoruz. Dümdüz devam ediyorum çünkü. Ve arkadaşlar zorda oynuyoruz.
Stalingrad, nineteen forty-two.
En zor değil ama zorda oynuyoruz.
German forces, having reduced the city to rubble in a massive aerial bombardment, meet with heavy resistance as the Soviet Red Army throws its entire force into the defense of Stalingrad.
Ağır hava bombaları valizde taşları açıldıktan sonra. Aynen, biz bombalamıştık en son. Sovyet ordu direnişiyle karşılaştılar.
In the chaos of constant warfare, battle lines have dissolved.
Savaş ile süren karşıda hatla. Ben gir cidden bu arada merak da ediyorum birazcık.
The ruins of the city have been divided up into hard points surrounded by no man's land.
O yüzden geçmiyorum şu an buraları. Geçelim, tamam, çok da mühim bir şey yokmuş.
The German tactical advantage.
Bu yükleme yerlerinde de böyle bir askerlerin günlükleri, defterleri tarzı bir şeyler koymuşlar. Bir çevirip bakmak lazım aslında. Telgraf tamiratı. Biz yine Vasiliyiz aynen. İkinci mangele sağ telgraf hattı. Ha, hatırladım lan. Aga be arkadaşlar, yani az önce muhtemelen olayı anlattı öncelikle de biz şimdi olay üzerine bir şey yazıyoruz. Keşke izleseydik o kısımları. Gerçekten bu seri arkadaşlar, yani hikayeden kopmak istemiyorum. Yine Vasiliyiz, Rusuz, yine Sovyet, yok Sovyetler değil. Biz Sovyetiz galiba. Bilmiyorum ya, Nazilerle galiba. Ya Almanlarla savaşıyoruz gibi bir şey, Alman milletiyle. Bu kabloyu tamir ediyorduk bu görevde, hatırlıyorum ve yine ben gitmezsem ilerlemeyecek bunlar. Tamam. Arkadaşlarım yok ama Alex, Alexis, Alexic mi ne öyle bir şey vardı. O, o nerede yok. Şu kabloları falan tamir edeceğiz arkadaşlar görevde, hatırlıyorum, çocukken oynamıştım. Neden tamir ettiğimizi de şimdi anladım. Bu haberleşmek için olan bir şeyimiz. Kes, kesmişler bizim, kesmiş, kesmişler bizim haberleşme sistemimizi. Biz bunu tamir etmemiz gerekiyor anladığım kadarıyla. Ben şurada bir yer buldum kendime. Düşman nerede? Aha. Bir tane buldum. Aa, Kar doksan sekiz değil lan bu, tek atmıyor. Oo, sisledik buraları. Biz mi? Oğlum bizim takım öbür taraftan geliyor. Ben bizim takım takım ne ya? Bizim birlikte ilerlemek istiyorum. Şurayı hemen tamir edelim. Aha, tamir ettik. Böyle kabloyu takip edeceğiz galiba. Ye lan sen şu. O şurada bir taraf, onu halletmemiz lazım. O bize sıkıntı çıkartır. Aha, tek yedi. Kaskı fırladı, gördünüz mü? Buradan bir yere gidiliyor mu? Gidilmiyor. Yat aşağı. Alman askeri seni. Almanları da oynayacağız galiba arkadaşlar. Farklı farklı milletler var bu oyunda. Ağzını burnu. Ağzını kötü mermi yedik ha. Pis vurdular ha. Çok pis vurdular. Tamam dur. Oğlum hemen tarıyor. Oradaki namussuz koymuş buraya, eğimin beni bekliyor. Ha yok. Ağzını kırayım, iki bomba ne?
Evet bak bizim adam mister Germans diye bağırdı. Demek ki Almanlarla savaşıyoruz. Ben çözdüm olayı. Şuradaki taramalıya kimse binmesin, bunun derdindeyim şu an. Burada biri mi var lan? Ben biraz fazla mı ilerledim? Korkuyorum şu an. Tamam. Bizimkiler sağ kanattan ilerliyor. Beni kim vurdu az önce burada? Oğlum kim bomba atıyor bu? Ben gidiyorum bizimkilerin yanına gidiyorum. Bizim birliğin yanına gidiyorum. Şurada bir taramalı var. O vuruyor bana. Ağzını kırayım. Çatıda adamlar var. Etrafımız sarıldı. Bombaya bak. Adam basket atar gibi attı. Çık bakayım sen oradan. Yukarıdakiler ne oldu, çatıdakiler? Bak bak orada pezevenk öldü. Ölmedi. Öl lan artık. Öldü galiba. Bak yatıyor orada pez. Öldü galiba. Bilmiyorum, emin değilim. Şurayı halledelim hemen ya. Şu kabloyu tamir edelim. Oğlum ağzını kırayım. Çok belliydi biliyor musunuz burada pusuya düşeceğimiz? Adamı mı vurdular? Al bakayım. Şuraya da al. Şuradan da. Aa, başka yokmuş. Oğlum taramalı silahlar var ya, efsane ya. Bak, mermi baktı yere gitmiyor yani. O kadar eski ki silahlar, o kadar teknoloji kötü ki. Gökyüzünü gördüm. Ya eskiden bu oyunda kolayda oynadığımız için rushlayabilirdik. Milleti vura vura ilerleyebilirdik de birazcık gerçekçi ve hikayeye adapte olabilmem için zorda oynuyorum. En zorda değil ama en zor çok zor. Biraz zorda oynuyorum ve gerçekten zor oluyor. Şuradan bir kar doksan sekiz alalım hemen. İyi oluyor çünkü. Kablo nerede hacım? Ben kabloyu birleştirmekle görevliyim. Ben galiba mühendislikten anlıyorum biraz. Bir koli bandıyla hemen şu adam ölsün de. Öldü galiba, tamam. Oğlum bir çekilin ya. Kimi vuramıyoruz? Çekilin halledeyim. Bombaları kullan diyor. Burada ne yazıyor lan? Okuyamadım. Ha, bunları alacağım. Aldım bombaları. Attım <laughs> galiba başarılı bir şekilde. La oğlum yürüyün daha hadi. Gidelim. Kilitlediler bizi buraya. Oo burası sıkıntı. Bu, bu sokaktan var ya sağa çıkamayız ha. Hadi bakayım. Kör atışlar bunlar. Oğlum ya biz de gidiyoruz güya oyun diye oyun oynuyoruz. P U B G M U B G oynuyoruz. Her taraf görünüyor. Şuraya bak. Aksiyondan önümüzü göremiyoruz ki. Ya hissiyat olarak gerçekten iyi, savaş hissiyatı olarak.
Aha yedim, kötü yedim bir tane. Oğlum bir sürü bomba var burada. Şunu al. Üç tane daha. Al şunu da. Dört oldu. At sisleri de, her tarafı bombalayacağım, hadi bakayım. Al şunları da. Üç tane daha. Moruk bunlar bizi nereden görüyor, ateş ediyor ya? Sisin içinden görebiliyorlar mı yapay zeka oldukları için? Yalnız ölüm sessizliği oluşuyor biliyor musunuz? Kimse kimseyi görmüyor. İki tarafta düşman birlikleri var. Oh. Üstümüze mi koşuyorlar lan? Allah çarpsın üstümüze koşuyorlar. Salak bunlar. Bunlar tutuşmuş. Rushlayın, bunlar korkuyor galiba. Göz gözü görmüyor. Ne oluyor? Kablo mu? Kablo burada bir yerde galiba. Ben niye sattım? Neredeyim lan ben? Ha? Tam düşman tarafına geçtim. Herkesi öldürmüşüz. Kabloyu tamir edelim, devam edelim. Tamam, Allah. Adamımı çok kötü vurdular. Oğlum kaç mermili bu silah? Ben niye bir şarjör değiştiriyorum ki? Şu yetmiş mermisi var daha silah. Bu ne? <laughs> Her yeri taradım adam hariç. Tam taramamak gerekiyor. Sakin olmak gerekiyor. Tamam. Kablo nerede? Burada. Ama kafasına sektim. Bomba adama çarptı. Ağzını kırayım, çok kötü oldu. İnşallah duvar birazcık korur beni. Ha. Oh shit. Bombayla göz göze geldim. Öldüm, öldüm. Bir mermi daha yersem öleceğim. Kablo şurada. Tamam ya, Allah'tan P U B G oynadık, Kar doksan sekiz. Ağzını kırayım. Öleceğim. Biraz fazla gittim sanki. Dikkatli olayım azıcık. Neyse, kabloyu tamir edebiliriz. Oğlum nasıl bir aksiyon bu? Aha. Sokak karakol arasında kalan telgraf hattını tamir et. İki tane kalmış. İki tane kalmış arkadaşlar. Ağzını kır- Oğlum ben düş dostu düşmanı görmüyorum vallahi bak. Verdikleri silah taramıyor. Oğlum bu düşmanmış. Niye bunların yarısı beyaz yarısı kahverengi? Vallahi billahi hiçbir şey anlamıyorum. Tamir et şurayı. Aha. Oğlum bunu verdiyse oyun. Burada aha.
Hepsini vurdum yalnız, farkında mısın? Ah be, ıskaldım. Var mı daha? elli beş mermim daha var, hadi bakayım. Ne oluyor lan? Taarruza geçiyorlar ha. Bağır, bağırışmaları falan duydum. Bu bizim. Tamam, geri ver bana şeyimi. Tamam. Nereden gideceğiz? Kablo nereden gidiyor? Buradan mı gidiyor kablo? Ya oğlum oradan mı gidecektik ya? Hızlı koşma da yok oyunda. Bir saat dolanacağız. Şurada biri var. Öldüreyim ben onu şurada. Bomba. Allah! Kim vurdu lan beni? Aha. Çekil! Bizim adamı vurdum. Bizim adamı vurdum ya. Geri zekalı nereden koşuyor? Shit! <laughs> Oğlum biri bomba atıyor herifler, ayağının önüne geliyor. Parmak ucuna geliyor bomba. Bizim adam yere attı bombayı bu. Adamlar bir bomba atıyor. Ağzımın içine giriyor bombaya. Neyse birazcık alıştım. Rushlayabilirim artık. Silahlara alıştım birazcık. doksan sekizi geri ver. Hayır. Bunu bırakmak istiyorum. Heh. Ağzını kırayım. Geçirmiyor lavuklar. Şunu bir tane salla salla şuraya da bir tane. Hadi bakayım. Buradaki lavuklar öldü mü? Kontrol edelim de ne olur ne olmaz. Şu silah ne lan? Şurada enteresan bir silah var. Bu ne? P P S kırk iki. Bir tarayayım bakayım ben şununla. Bu daha iyi galiba. Her taraftan tarıyor adamlara, biz nasıl nasıl bir şeydir bu ya? Dikkatli olmamız lazım. Sal bana kar doksan sekizimi. Öleceğim ha. Çok mermi yiyorum. Bomba atıyorlar.
Abi iler, kor, kor, ilerlemeye korkuyorum gerçekten. Harbiden adamlar yakaladığı zaman kötü hırpalıyorlar çünkü. Allah'tan sağdan soldan sürekli bomba bulup alabiliyoruz. Hani bomba cephanemiz sürekli oluyor. Kablo nerede hacım? Kabloyu takip ediyoruz. Yürü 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 Vladimir yürü. Adamı gör. Adam, adamlar çok iyi pusmuş ya. Yemezler artık. Vallahi komando moduna soktunuz beni. Hadi bakayım. Aslında kırayım. Geri atamıyor muyuz lan bombaları? Böyle yapacaksın. Yalnız iki yüz tane fazla mermi yedim oyunun başından beri, farkında mısınız? Biliyorum abi, burada birilerinin pusacağını biliyorum. Burada şey yapacağız lan. Ne yapıyoruz burada? Yapışkan bomba aldım ben. Aha, telsiz. Yurttaş Korsov tebrikler. Bekle, panzerler tespit edildi ve size geliyorlar. Onları halledin. Aynen, bize bu yapışkan bomba verdiğine göre panzer geliyor zaten. Halledeceğiz. Bu kapıyı ben açmayacağım değil mi? Bu kapıyı açmakla göre... Neyse, radyo dinleyeceğiz galiba şu anda. Düşmandır herhalde. Taradım direkt gelenleri. Düşmanmış. Buradan gideceğiz, anlaşıldı. Allah. Allah, pompalı mı o? Ben onu nasıl görmedim lan? Yanımdaymış. Oğlum bizi var ya, çok tehlikeli yerlerde geziyoruz. Aa, öldüm. Ağzını kırayım. Belliydi öleceğim ya. Savaşı bitirmenin en kolay yolu kaybetmektir mi? Öyle, öyle bir şey yazıyordu. Çok okuyamadım çok fazla. Abi burada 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 sağlam bir savunma var. Direkt öldürüyorlar burada. Kaçma gel. Kaçtı. Oğlum çok girdim oyun içine. Gerçekten savaşıyormuş gibi hissetmeye başladım. Adam, kardeşim öldü. Geber. Adamın içine her tarafını mermi yaptım yalnız.
Arkalanmayalım. Arkayı kontrol, tamam. Tank sesi. Tank sesi. Bomba kuracağız değil mi? Oh shit. Bomba yok. Bomba lazım. Bomba lazım. Burada net lazım bomba. Aha. Bu da olur. Oha oha. Aa, ölmedim ölmedim. Oğlum. Tank mı sıktı bana? Ben bir dakika, nevrim mahvolduk şu an. Tank sıkmış. Tank sıkmış bana. Oh shit. Abi tankta ne yapabilirim tanka karşı ben ya? Buradan bir yerden aşağı inersin. Bomba geldi. Tamam. Düşman bölgesine sızmam lazım benim çaktırmadan. Sızdım. Pişman olacakmışım gibi hissediyorum. Tank var şurada çünkü. Ve benim o tanka galiba bomba kurmam lazım. Şuradaki insanları öldürseler şuradan sektirerek atabilir miyiz buraya? Attım lan galiba. Aha. Abi ben tanka atmıyorum ki o bombayı zaten. Düşmana atıyorum. Tank nerede lan? Tank geri kaçmış. Tankı püskürttüm. Tank yaklaştım anladı galiba. Ağzını kırayım. Göz göze geldim tankla. Tankla göz göze geldim az önce. Oğlum gerçek hayatta tankla göz göze geldiğini düşünebiliyor musun? Abi biz eskiden rushlıyorduk. Şimdi rushlamayı denersem havada vuracak beni. Olmaz. Shit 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 shit. Gel bakalım. Tankçık gel bakalım buralara doğru. Hayır. Olmayacağı belliydi ya abi. Çok mümkünatı çok az olan bir şey istiyor. Bence tank uzaklaşmadan halletmeliyim ben bu işi. Tank uzaklaşmadan halletmeliyim. Bu neymiş oğlum böyle? Bu neymiş? Tanka sıkmadım ki ben ya. Tanka mı sıktım sanıyorum sürekli? Oha! Abi gözümün önünde patladı bu sefer de. Acaba zor da oynamasak biz bunu ilerleyen bölümlerde ne yapacağız bilmiyorum. Neyse tamam tamam. Komando moduna geçiyorum hemen aşağı atlıyorum, gizleniyorum. Başlıyoruz şimdi, hadi bak. Ha bomba atmayın iki dakika, gözünüzü seveyim ya. Patlatsın. Bittiniz oğlum siz, kesmiş olsun bak ben. Moruk adamlar acımıyor hiç.
Tamam. Tank uzaklaşmadan halletmem lazım ya. Tank uzaklaşıyor. Abi vurun insanları, vurun hemen. Tankın uzaklaşmasına izin veremem. Kurdum. Bombayı kurdum. Yaşıyorum. Hayattayım. İntihar görevi yaptım resmen. Patlatın. Patlamıyor ki. Lan hepsini mi kuracağız? Kaç tane daha kuracağız? Aga siz de kurun biraz. Aha patlattık tankı. Başardık. Oğlum ne kadar zordu burası. Zorda oynuyorum diye mi acaba? İki tane daha mı? İki tank kalmış arkadaşlar. Oğlum ben neyim? Ben tank tank savar mıyım ben? Sadece iki tane kalmış orada. Giremiyor muyuz? Binaya giremiyoruz. Kaç yılında yapılmış oyun tabii girem. Allah bomba geldi. Hadi bakalım. Biri gitti. Bir tane daha gitti galiba. Tank geldi. Aha tekerinde bomba kurum. Salakları baga sokarak vurdum, gördünüz mü? Temiz yerler arıyor. Geber. Bunlar bizimkilerden. Allah kim? Düşman nerede oğlum? Burada mı? Düşman şuraya çıkmış. Aa kendime attım bombayı. Yol çıkmıyor. Buradan mı gideceğiz? Abi tank var. Ciddi misin sen? Başka bir yol göremiyorum ya. Tankın üzerine yürüyeceğiz galiba yine. Şöyle tankın üstüne üstüne doğru. Tank oradan bak bakıyor tabi. Oh shit. Ölmedim. Ölmedim. Ölümle burun burunayım. Azrail geliyor. İtiyorum şu an Azrail'i. Azrail geri git. Gelme. Tamam. Tamam. Herkes öldü, ben kaldım. Herkes öldü. Sen de ölmemişsin. Dimitri ikimiz kaldık. Aa tank gidiyor. Gel gel gel. Shit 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 shit. Oh shit, orada bir tane daha varmış.
Mantıklı bir şey geldi aklıma. Ama çok fazla sis bombam yok. Hızlı koşmak için elimize bıçak falan alamıyor muyuz? Hayır, atma atma, vazgeçtim. Yanlışlıkla attım ya. Oha! Oha, duvarı yıktı. Kaç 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 kaç. Kaç, duvarı yıktı. Duvarı yıktı. Neredeyim? Adam duvara sıktı. Oh shit. Oğlum önüme bomba geldi bir yerden. Burada kabloları tamir ettiğimiz yerler değil mi? Aynen. Adamlar kaç metre ileriden bana sıkıyorlar şu an. Neyse, şu taraftaki tank daha yakın, bir ona bir şansımız deneyelim biz. Yanlış yere attım ya. Elime alacak sandım dörde basınca. dörde basınca direkt olarak şey yaptı. Olmuyor, yaklaştırmıyor. Boss savaşı, resmen boss fight'teyiz arkadaşlar. Aynı yere... Aha. Zamanı geldi. Shit. Sıçtın oğlum şimdi. Ne oldu ha? Ha? Ne oldu? Adam ol. Son bir tank kaldı ya. Son bir tank kaldı. Nasıl bir cümledir abi? Son bir tank kaldı. Nasıl bir savaşın içindeyiz? Öldüm. Allah yok yok. Gidilmeyecek oradan. Sislerin, sislerin etkiye devreye girmesi lazım anca öyle. Adamlar çıkıyor sıkıyor sürekli, yaklaştırmıyor. Ama tankın... Bu kim lan? Vurdum. Başka sis bombası yok ya. Birkaç tane daha çıkaydı keşke içinden. Ağzını kırayım. Sisin içinden koşarak geldi lavuk üstüme. Aklım çıktı yemin ediyorum. Oğlum yok mu şuradan bir yerden bir kesim? İlerleyemiyorum sisten. Gerçekten yani sisten çıkınca ölme ihtimali çok yüksek. Adam yanımdan geçti. Neyse vurdular. O tank tank tank. Tank sıkıntı ama etrafını sardık.
Etrafın sarıldı. Abi arkada bir tane düşman askeri bırakmışız. Evet, arkada düşman askeri var. Tamam, bizim adam vurdu gelirken onu. Tankı göremiyorum. Kurdum. Tankı göremiyorken kurdum. Neredeyim? Abi tanktan uzaktayımdır inşallah. Allah patlattık, tamam. Neredeyim? Heh, hallettik. Müzik de geldi arkadan. Yurttaşlar, tren avlusunda bize ihtiyaç var. O nasıl ya? Bitmedi mi? Oğlum ne oyunmuş ya. Bir görev bu kadar aksiyon olur mu ya? Nereden gideceğimi de bilmiyorum ki. Kendi kapattığım yoldan gideceğim ben. Ne bitmesi? Aa, hallettik hallettik. Bazen savaşlarda silah yerine kaç yürek olduğu önemlidir. Kemal Deniz Yılmaz. Evet, bir Türk sözü ise doğrudur. Güzel bölüm oldu. Ne uzun sürdü bölüm be.